Onların hakkından gelmek entelektüel olarak ve devlet gücü olarak hakkından gelmek de senin boynunun borcu. Bu e, elbette e, Arapların yakın bir gelecekte bu başarıyı gösterecekleri konusunda e, iyimser miyiz, umutlu muyuz? Elbette biz umutlu olacağız ama iyimser değiliz. Yani bu yaklaşımdan umutlu bir sonuç çıkar mı? Onu bilmiyoruz. Bütün bakın değerli arkadaşlar, sözlerime son vereceğim. Ee, bir iki dakikanızı daha rica ediyorum. Arap Ligi bin dokuz yüz kırk beşte kuruldu. İlk önce Irak'la Suud arasında bir birlik vardı bin dokuz yüz otuz altıda. Sonra bin dokuz yüz kırk beşte bu bütün Arapları kapsayacak hale getirildi. bin dokuz yüz altmış dokuzda Suudi Arabistan'ın inisiyatifiyle yine İslam İşbirliği Teşkilatı, İslam Konferansı Teşkilatı, şimdiki adıyla İslam İşbirliği Teşkilatı kuruldu. Bu Arap Ligi, Arapların toplanıp birbirlerine hakaret ettiği zirveler dışında bir iş yapmadı. İslam İşbirliği Teşkilatı da Suudi Arabistan'ın İslam dünyasının lideriyim demesinden başka bir netice doğurmadı. İslam dünyasının üç büyük gücü var değerli arkadaşlar. Birisi Selçuklu, Eyyubi ve Osmanlı silsilesiyle gelen e, Türkler. Bunlar hep Sünni iktidarı temsil ediyor. Bir, onuncu yüzyıldan itibaren, hatta dokuz onuncu yüzyıldan itibaren bu Selçuklulara, daha sonra da e, Osmanlılara karşı pozisyon almış İran'ın başını çektiği Şii ekol. Bir de on dokuzuncu yüzyılda biraz önce de anlattığım yine Osmanlı Devleti'ne muhalefet etme ihtiyacından yaratılmış Vahhabilik. Onun da başını Suudi Arabistan çekiyor. Bu üç güç bir şekilde uzlaşamaz, bir araya gelemezse Orta Doğu'nun parçalanmışlığı devam edecektir. Ve bu ülkelerin e, kendi aralarındaki çatışmaları dünyaya barış getir gelmesinden de, ya barış gelmesi umudunu da öteleyecektir her zaman.
Bunun için belki bizim İran'ı ya da Suudi Arabistan'ı ikna etme gücümüz yok elimizde ama kendi ülkemizin insanlarını ikna etme gücümüz var. Ülkemiz içinde birliğimizi sağlayıp e, geleceğimizi, gençlerimizi düşünerek hareket etmenin yol ve yöntemlerini bulmalıyız. Yoksa Arapların durumuna düşeriz. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Körfez ülkeleri toplasanız hepsi tek başlarına İsrail kadar zenginler. Ama hiçbirisinde İsrail'in teknolojik gelişmişliği yok, sanayi gelişmişliği yok. Ne yapıyorlar bu paraları? Nasıl e, gençlerine yatırım yapmıyorlar? O onların sorunu. Bizim sorunumuz kendi ülkemizi birlik, bütünlük içinde tutmak ve gençlerimizi e, ülkenin yönetimine, milletimizin geleceğine e, iyi hazırlamak. Şimdi ben son olarak Arapların bu halini gösteren bir şiir okumak istiyorum. <coughs> Neden Araplardan umut yok? Ey kavmim! Halil Cibran'ın şiiridir bu. Beyrutlu, e, Ahmet Altan'ın tercümesi. Ey kavmim! Sen ki peygamberlerini bile dinlemedin, beni hiç dinlemezsin. Dönüp de bakmazsın ölülerine. Lut kavminden de değilsin. Hazdan olmayacak mahrum. Acıyla karıldı harcın ama acıya da yabancısın. Ağıtları sen yakarsın ama kendi kulakların duymaz kendi ağıtını. Bir koyun sürüsünden çalarlar gibi çalarlar insanlarını ve sen bir koyun sürüsü gibi bakarsın çalınanlarına. Tanrı'ya yakarır ama firavunlara taparsın. Musa Kızıldeniz'i açsa önünde sen o denizden geçmezsin. Ey kavmim! Sen ki peygamberlerini bile dinlemedin, beni hiç dinlemezsin. Korkarsın kendinden olmayanı herkesten ve sen kendinden bile korkarsın. Hazreti İbrahim olsan sana gönderilen kurbanı sen pazarda satarsın. Hazreti İsa'yı gözünün önünde çarmıha gerseler sen başka şeylere ağlarsın.
Gündüzleri Maria Magdalena'ya taş atar, geceleri koynuna girmeye çabalarsın. Zebur'u, Tevrat'ı, İncil'i, Kur'an'ı bilirsin. Hazreti Davut için üzülür ama Golyat'ı tutarsın. Ey kavmim, sen ki peygamberlerinin dediklerini bile dinlemedin, beni hiç dinlemezsin. Dönüp de bakmazsın ölülerine. Lut kavminden de değilsin, hazdan olmayacak mahvın. Ama sen kendi acına da yabancısın. Kadınların siyah giyer, kederle solar tenleri ama onları görmezsin. Her kuytulukta bir çocuğun vurulur, aldırmazsın. Merhamet dilenir, şefkat dilenir, para dilenirsin ve nefret edersin dilencilerinden. Utancı bilir ama utanmazsın. Tanrı'ya inanır ama firavunlarına taparsın. Bütün seslerin arasında yalnızca kırbaç sesini dinlersin sen. Ey kavmim, sen ki peygamberlerini bile dinlemedin, beni hiç dinlemezsin. Sana yapılmadıkça işkenceye karşı çıkmazsın. Senin bedenine dokunmadıkça hiçbir acıyı duymazsın. Örümcek olsan Hazreti Muhammed'in saklandığı mağaraya bir ağ bile örmezsin. Her koyun gibi kendi bacağından asılır, her koyun gibi tek başına melersin. Hazreti Hüseyin'in kellesini vurmaz ama vuranı alkışlarsın. Muaviye'ye kızar ama Yezid'e taparsın. Hazreti Ömer'i bıçaklayan ele sen bıçak olursun. Ey kavmim, sen ki peygamberlerini bile dinlemedin, beni hiç dinlemezsin. Komşun aç yatarken sen tok olmaktan haya etmezsin. Musa önünde Kızıldeniz'i açsa o denizden geçmezsin. Tanrı'ya yakarır ama firavunlara taparsın. Ey kavmim, sen beni dinlemezsin, sen ki peygamberlerini bile dinlemedin. Şimdi sevgili dostlar, Arapların e, maalesef bu çağdaki hali bu. E, Araplar e, Orta Doğu'daki bütün acının sebebi olarak kendilerini görmezlerse, kendilerine bir çeki düzen vermezlerse, Arapların kendi aralarındaki işlere e, müdahil olmak da oldukça zordur.
bin dokuz yüz elli altıda Nasır Arapçılığın şampiyonluğunu yaparken Sudan ikiye bölündü. Sudan ve Mısır bölündü. iki bin on birde Sudan da ikiye bölündü. Ve Orta Doğu'da Arapların toprakları bölünmeye devam ediyor. Suriye'nin toprak bütünlüğü Türkiye için çok elzemdir. Suriye bölünürse bu korkarım ki diğer ülkelere sirayet etme tehlikesi taşıyor. Onun için Suriye, Suriye'nin toprak bütünlüğü çok önemli. O yüzden Türkiye'nin Fırat, Fırat Kalkanı Harekatı, Barış Pınarı Harekatı çok yerinde bir harekattır. Ve bütün bunlar Suriye'nin toprak bütünlüğüne yöneliktir. Orta Doğu'da bin dokuz yüzlü yıllardan beri oynanan oyunların bozulma vakti gelmiştir. Bunu elbette Arapların kendi sorunlarını çözmesi gerektiği vazgeçilmez bir gereklilik ortada, olarak ortadadır. Ama bizim de etrafımızda olan bitenden haberdar olmalıyız ve biz ülkemizin bölünmesini arzu etmiyorsak çevremizdeki ülkelerin de bölünmesine izin vermemeliyiz. Ben sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.
Sorularınız varsa almak isterim.
Hocam çok teşekkür ederiz. Derdimizi artırdınız. <clears throat> İsteriz ki bu konuda bir kitabınız olsun. Arap alemini çok iyi bilen bir hocamız olarak böyle bir şey bekliyoruz sizden.
İnşallah.
Çok güzel.
Kitabımız olsun, Beyrut Yayınları bassın.
Ve şu an, evet, şu anda da çok ihtiyaç var. Şu anda da çok ihtiyaç var bu dediğiniz şeylere. Bendeniz Ankara'da on sene kaldım. beş sene başbakan danışmanı, beş sene cumhurbaşkanı başdanışmanı olarak çalıştım. Biz Abdullah Gül'le Dışişleri Bakanı'ydı. Beraber Cezayir'e gittik. Bir uçak dolusu bürokrat, teknokrat. Abdullah Gül Dışişleri Bakanı'ydı o zaman. Biz öğrencilik yıllarından beraberiz. Abdullah Gül, Tayyip Erdoğan, Bülent Arınç, yani altmış sekiz nesli mi dersiniz ona? Milli Türk Talebe Birliği'nde toplandık bin dokuz yüz altmış sekiz yetmiş yıllarında. Abdullah Bey dedi ki ben bir bizim Cumhurbaşkanı'nın selamını söylemem lazım Buteflika'ya, Cumhurbaşkanı'na, Cezayir Cumhurbaşkanı'na.
Gitti, birkaç saat gelmedi. Biz de merak ettik yani bir hastalandı mı, bir şey mi oldu filan. Üç saat sonra gülerek geldi, dedim Sayın Bakan aramaya geliyorduk dedim. Ne yaptın dedim, hayrola filan, bu kadar protokol ziyaret olur mu üç saat dedim. Dedi adam bırakmadı dedi Cumhurbaşkanı Buteflika. Yemek yedirdi dedi. İslam alemini konuştuk, İslam alemi politikasını. Neye vardınız sonunda dedim. Diyor ki bu batıdan Amerika olsun, Avrupa olsun fark etmez. Buradan bize bir hayır gelmez. Bizim toplanıp Osmanlı Milletler Topluluğunu kurmamız lazım. Bunu da yapacak Türkiye'dir. Türkiye çıkacak öne, çadırı kuracak, bizi çadırın altına toplayacak dedi. Yani bütün İslam alemi bizden bekliyor. Bu işi toparlayacak, bu ümmeti, bu milleti toparlayacak biziz arkadaşlar, tamam mı? Onun için başkalarından hiçbir şey beklemeyelim. Onun için güçlü olmamız lazım, kuvvetli olmamız lazım. Teknolojide çok ileri gitmemiz lazım. Ekonomi olarak çok güçlü olmamız lazım. O bizim, biz size düşüyor gençler yani. Onun için ben daha fazla başınızı ağrıtmak istemiyorum. Hocam bir kitap bekliyoruz bu konuda sizden yani.
İnşallah ben şimdi bir Suriye ile ilgili bir kitap hazırlıyorum.
Yani.
Ee, bu e, Buteflika tabii ki çok büyük entelektüel bir adam. Şimdi Allah e, sağlık afiyet versin. E, şimdi Cumhurbaşkanlığından çekildi. Ve Cezayir Cumhurbaşkanı'nın bunu söylemesi çok önemli.
Evet.
Çünkü Cezayir bin dokuz yüz doksan ikide kanlı bir şekilde isyanı bastırdı. Ve biz arkadaşlar tarihi yeniden okumalıyız. Yani bütün geçmişte olan isyanlar, darbeler, Arap ülkelerinin başına gelenler, bunları yeni bir gözle okumalıyız.
Evet. Ve yazmalıyız yeniden hocam.
Yazmalıyız. Yani İhvan nedir?
Yazmalıyız.
Kim kurmuştur? Nerede kurulmuştur? Ne yapmıştır? Diğer örgütlerle benzerliği nedir? Niye İhvan Mısır'da kurulmuştur? Niye Nasır'la birlikte darbe yapmıştır? Bunu hem kendisi İhvan kendisi sorgulamalı, hem de konuyla ilgili olan herkes sorgulamalı. Yani sen nasıl e, Nasır'la birlikte bir araya geldin diye sormalılar. Buteflika bin dokuz yüz doksan ikide e, İslami Selamet Cephesi nasıl kuruldu, kim kurdu, niye bu hareket oldu, onları da sormalı. E, Sezai Karakoç'un e, güzel bir şeyi vardır, yazısı vardır. İslam ülkelerinin liderlerine kızmayın. İslam ülkelerinin liderleri zaten eli kolu bağlıdır. Onlar yasalara karşı sorumludur, uluslararası yasalara karşı sorumludur. Diğer ülkelerin istihbaratları vardır, bilmem kendi içinde vardır, bir, bir sürü şeyler. Siz onların işini kolaylaştırmaya çalışın ve onların meşruiyetini sorgulamayın.
Onları birbirleriyle daha sıkı işbirliğine yöneltin. Entelektüellere bu tavsiyede bulunuyor. Bu ülkelerde bir kardeşlik ikliminin oluşması ancak bu şekilde olur. Ama siz bu İslam ülkelerinin liderlerini ya da yönetimlerini kritik ederseniz aranızdaki düşmanlığa daha fazla sebebiyet vermiş olursunuz der. Tam da bu Bouteflika için uygundur. Bouteflika iki bin beşte buyurduğunuz gibi Osmanlı Milletler Sistemi'ni söyledi. Bugün de Makedonya Cumhurbaşkanı Gergü Ivanov aynısını söylüyor. Avrupa Birliği'ne söylüyor hem de. Ve birkaç defa değil, defalarca söylüyor. Diyor ki sizin bize dayattığınız Avrupa Birliği yasaları bizim Osmanlı yönetiminde olduğumuz devirde bile yoktu diyor.
Evet.
Osmanlı millet sistemini getirin Avrupa Birliği'ne, biz buna razıyız diyor. Yani şu anda Avrupa Birliği'nde olanlar işte birkaç büyük ülkenin ve Brüksel'deki e, bürokrat denen bir tür bürokrat karşılığında masa başında oturan adamların aldığı kararlara mahkumuz diyor.